Selamun aleyküm arkadaşlar. Diyeceksiniz ki ya düğün değil bayram değil. Hani halk arasında söylenir ya, eniştem beni niye öptü diye. İşte böyle bir laf. Şimdi siz de şunu düşünebilirsiniz ya, maç yok, bir şey yok, heyecan yok. E transfer de yapmadık, herhangi bir şey de yok. E neden böyle parçalıyı giydin de bizi heyecanlandırdın, karşımıza geldin diye sorabilirsiniz. Evet arkadaşlar, geldim karşınıza. Çünkü malum işte Fenerbahçe bir e, futbolcu transfer etti ki o futbolcunun Mesut Özil olduğunu biliyoruz. Hemen şunu söyleyeyim daha kafadan. Benim Mesut Özil'le asla ve asla bir, bir sorunum yok. Herhangi bir derdim yok. Geçmişi, dünü, bugünü, yarını, her şeyi ne varsa hiçbiri beni ilgilendirmiyor. Oynadığı takımlar şu bu. Hatta hatta şunu da ilave edeyim. Mesut'un geçmiş dönemlerde oynadığı yerlerde attığı gollere sevinmiş. Türkiye ile ilgili bir takım söz ve davranışları, işte bazı insani değerleri öne çıkarmasıyla ilgili yaptığı açıklamaları takdir etmiş. Mesut'u da öyle seven birisiyim ve yeni takımında da kendisine başarılar diliyorum. Şimdi bunu bir kenara koyalım. Bir cebe koyalım. Ha, bundan sonra söyleyeceklerimin de ayrıca Mesut'la hiçbir alakası yok. Mesut kendine söylenenleri bir profesyonel olarak iyi ezberlemiş, kısa cümlelerle, basit cümlelerle, kısa kısa konuşmalarla, evet hayır türünden cevaplarla iyidir, güzeldir, doğrudur, başarılar dilerim, bakacağız, göreceğiz vesaire gibi kısa kısa cümlelerle, dediğim gibi bir profesyonel olarak gayet güzel, başarılı bir şekilde yaptı. Bir tören düzenlendi Mesut'la ilgili. İşte töreni düzenleyenler malum kulübün başkanı, o bu ki o kulüp başkanı. Gençlik yıllarının en güzel dönemlerini Galatasaray'ın büyük başarılarını kıskançlıkla izleyerek geçirmiş ve haklı olarak içinde büyük bir Galatasaray nefreti, kini, öfkesi birikmiş. Haklı olarak diyorum çünkü yaptığı her konuşmadan bu sonucu çıkarıyoruz. Ve müthiş bir Galatasaray düşmanlığı var. Galatasaray deyin, kim Galatasaray derse adamın tüyleri diken diken oluyor. Galatasaray'dan hani böyle çok basit bir yaklaşımla Galatasaray'a nereden çakarım, nereden vururum, hocasını, futbolcularını, şununu, bununu, hangi lafı sokarım da yaralarım düşüncesi içerisinde. Neyse arkadaşlar, Mesut Özil'i transfer ettiler. Olabilir, gayet güzel. Herhangi bir şekilde ben ve benim gibi düşünenler Böyle bir kıskançlık duygusu içerisinde asla olamazlar. Çünkü Galatasaray çok çok büyük futbolcuların transferlerine tanıklık etmiş, onları doya doya yaşamış, ilklerin enlerin takımı diye adlandırılan Galatasaray'da hiç kimse böyle bir durum arkadaşlar kıskanmaz. Böyle bir tablo vardı. Biliyorsunuz bu e, imza törenini işte birileri çıktı. İşte kulübün başkanı Mesut Özil, sportif direktör denen arkadaş falan sanki e, otuz senedir kırk senedir Fenerbahçe'de oynuyor. üç beş yıllık Fenerbahçe geçmişiyle millete hava basıyor. Nereden geldiğini, dününün ne olduğunu sanki millet bilmiyor arkadaşlar. Bilmiyor ama bunu, bunu çok rahatlıkla içine sindirebiliyor herkes. Ama şunu söyleyeyim, böyle bir durum Galatasaray'da olsa Galatasaraylı kardeşlerimiz camia asla ve asla içine böyle bir tabloyu sindirmez arkadaşlar. Sindirmez. Her neyse. Peki diyeceksiniz ki abi niye peki böyle bir sohbet yapıyorsun? Derdin ne? Maksadın ne? Arkadaşlar ben böyle bir sohbeti yapmaya hiç de niyetli değildim. Sadece bir tweet attım. Ve tweette de şunu söyledim. Dedim ki ben bugüne kadar arkadaşlar, bugüne kadar böyle vıcık VICIK VICIK bir yağlama, yıkama ve de yalama görmedim. Hakikaten abi. Olabilir. Bir takım futbolcuları transfer edebilirsin ama tabii ki şöyle bir tablo var tabii. Galatasaray böyle şeyleri görmüş, yaşamış. Anlatabiliyor muyum? Belki de görmemişler için, ilk defa yaşıyor olanlar için böyle bir tablo normal. Normal olabilir. Ha ben bu anormal tabloyu, tabloyu böylesine yağlamayı, yıkamayı, yalamayı abartılı buldum. Herkes abi. Herkes yağlıyor, yıkıyor. Televizyoncusu, onu, bunu, şunu, aklınıza kim geliyorsa, yorumcusu, çakalı, çukalı abi, abidik, gubidik, lavuklar korosu abi, el ele vermişler. Allah diye abi yürüyüp gitmişler. Ben şaşırdım. Şaşırdım tabii ama en çok neye şaşırdım biliyor musunuz abi? Bir yancı kanalda, malum yancı kanalın işte Z'den B'ye, K'dan C'ye giden bir yancı kanalın tekinde bir tane işte bir gazete bilmem ne almış karşısına, sözde genel bilmem ne müdürünü, oturmuşlar sohbet. Ama yağlama, yıkama, nasıl tavan, nasıl tavan? Öyle bir gidiyor ki ya dedim ki dehşet içinde kaldım ya. Onların böyle yağlaması, yıkaması VICIK VICIK, VICIK VICIK artık her taraf böyle hani var ya Kırkpınar'da pehlivanların tepesine dökerler o vıcık vıcık yağları ya. Öyle olmuşlar. Ya artık utandım, sıkıldım. Dedim ki ya izlemeyeyim şu dedim. O arada Bu dangalaklardan biri bir laf etti arkadaşlar. Dangalağın teki aynen şunu söyledi. İşte Türk futbolu adına Mesut'un gelmiş olmasının ne kadar büyük olduğunu, artık dünya yıldızlarının Türkiye'ye akacağını, sponsorlar, onlar bunlar, Fenerbahçe'nin artık uçtuğunu, gittiğini, kaçtığını anlatıyorlar. Yağlıyor, yağlıyor, yağlıyor. O dangalağın teki aynen şunu söyledi arkadaşlar. Dedi ki Galatasaray'da günün birinde bu çapta bir transfer yapar. Aa, ulan ne diyor lan dedim, bu yanlış mı duyuyorum dedim. Galatasaray'da günün birinde bu çapta bir transfer yapar. Dedim ya, Mesut'un dünü, bugünü, yarını, geleceği, oynadığı, oynayacağı takımlar beni hiç ilgilendirmiyor. Başarısı, başarısızlığı. Ama adam böyle söylüyor. Lan şaşırdım. Ne diyor kardeşim bu dedim yani. Galatasaray'da diyor günün birinde bu çapta bir transfer yapar diyor. Ulan dangalak, aptal, salak Galatasaray kaç tane bu çapta transferler yaptı? Galatasaray kaç tane adını sayısını unutamayacağımız derecede bu transferleri yaptı. Bu büyük başarılara imza attı. Taraftarını mutlu etti. İlklerin enlerin takımı diye Avrupa şampiyonu Galatasaray'dan söz ediyoruz. Avrupa'nın en büyük üç kupasının ikisini müzesinde bulunduran Galatasaray kimleri almadı? Kimleri almadı? Dünya Kupası'nı kaldırmış olan Taffareller'den başlayalım da arkadaşlar. He? Başlayalım mı? Başlayalım. Bakın isterseniz şöyle bir, hani bunlar şimdi istedikleri gibi sallıyorlar ediyorlar ama arkadaşlar bakın şimdi. Şurada evet, önce isterseniz Taffarel'den başlayalım arkadaşlar. Taffarel, Taffarel bakın. Taffarel ne diyor arkadaşlar? Dünya Kupası'nı Mesut Özil Dünya Kupası'nı kaldırdı. Evet, kaldırdı. Alman milli takımıyla Dünya Kupası'nı kaldırdı. Bu kim arkadaşlar? Taffarel. doksan dört yılında kaldırdı bu kupayı. on yedi Temmuz on yedi, on yedi yedi bin dokuz yüz doksan dört yılında bu kupayı kaldırdı mı Taffarel? Kaldırdı arkadaşlar. Taffarel ve arkadaşları. Kimlerin o takımda oynadığını, kimlerle oynadığını biz biliyoruz. O Taffarel Galatasaray'a geldi. Galatasaray'da büyük başarılar. İşte bu Taffarel'den söz ediyoruz. Bu Taffarel'den. Devam edelim arkadaşlar. Kurtardığı penaltıdan sonra. İşte anlatmaya gerek var mı? Bakın burada her şey görünüyor arkadaşlar. Görün, bakın. Devam edeceğiz arkadaşlar. Devam edeceğiz. Şimdi size işte aa, bunu bunu mutlaka görün. İşte o Taffarel kiminle? Dönemin en büyük futbolcularından Brezilyalı Ronaldo'yla.
Ve bunu da görün arkadaşlar. Brezilyalı Brezilya milli takımındaki Taffarel'in kimlerle oynadığını, hangi yıldızlarla oynadığını görüyoruz. Ve doksan dört yılında Dünya Kupası'nı kaldırmış olan o Taffarel nereye geliyor arkadaşlar? Galatasaray'a transfer oluyor. Galatasaray'da öylesine büyük başarılar elde ediyor ki Galatasaray'ı nereye taşıyorlar? Avrupa şampiyonluğuna taşıyorlar. Peki kimlerle oynuyor o daha sonraki dönemlerde, antrenörlük yaptığı dönemlerde de var. Görüyorsunuz bir başka dünya yıldızı, dünya starı Drogba. Şimdi size ben soruyorum, elinizi Allah aşkına vicdanınıza koyun söyleyin. Mesut Özil'i mi dünya daha çok tanır, Drogba'yı mı daha çok tanır? Bir şey söylemiyorum size. Bir şey söylemiyorum. Burada noktayı koyacağım arkadaşlar. Koyacağım ve başka fotoğraflara geçeceğim. Başka fotolar var şimdi burada. Ve bunlara bir bakın. Dediler ki doğrudur. Hiçbir itirazım yok. Mesut Özil Dünya Kupası'yla fotosunu vermiş. Devam edelim. Peki o dönemde, o dönemde o Dünya Kupası'nı kaldıran bir başka arkadaş daha vardı. Kim o? Kim arkadaşlar? Görüyorsunuz. Çaycı Podolski. Podolski. Şimdi nerede? Antalya Spor'da. Ama Podolski ondan önce neredeydi arkadaşlar? Soruyorum, hangi takıma geldi? Hangi takımda futbol oynadı Podolski'yi? Söylemeye gerek var mı? Galatasaray, ben boşuna mı diyorum ilklerin ve enlerin takımıdır diye. İşte, işte bakın Dünya Kupası'nı, iki Dünya Kupası'nı kaldırmış değişik zaman dilimlerinde Taffarel ile Podolski neredeler arkadaşlar? Geliyorlar, Galatasaray formasını giyiyorlar. Şimdi başka fotolarım var burada. Onları sizlerle özellikle paylaşmak istiyorum. Paylaşacağım arkadaşlar. Hani dünya yıldızları neredeydi, nasıl geldi, ilklerin ve enlerin takımı nasıl oluyor? Buradan görüyorsunuz arkadaşlar. Bugün Melo'yu bir tarafa koyduk. Sneijder'i, Drogba'yı acaba dünya ne kadar tanıyor? Bu futbolcular dünyanın neresinde? He, bu futbolcular nasıl başarılar elde ettiler? Hem de kısa zamanda, hem de kısa zamanda bunları biliyoruz. Şimdi bunun gibileri, bu, bu tür başarılar daha inanılmaz. Evet, şuraya bir bakalım, şu tabloya bir bakalım arkadaşlar. Burada kimler var? Bakın, dünya eğer birilerini tanıyorsa Falcao'yu da, Sneijder'i de, Drogba'yı da, Gomis'i de, Hagi'yi de, Melo'yu da herkesten daha çok tanıyor arkadaşlar. Tanıyor mu? Tanıyor. O ruh, o heyecan, o coşku ve Galatasaray'da bunlar o Metin Oktay ruhunu dolu dolu yaşadılar. Dolu dolu yaşadılar. Palavra sıkmaya gerek yok. Galatasaray ilklerin, enlerin takımıdır derken biz bunları anlatıyoruz arkadaşlar. Anlattık. İşte bu tabloyu getirin gözünüzün önüne ve Dangalağın Tekin'in dediği şu lafı tekrar hatırlatıyorum. Galatasaray'da günün birinde bu çapta bir transfer yapar diyor.
Aptal. Aptal bunu söylüyor. Galatasaray da günün birinde bu çapta bir transfer yapar diyor. İşte, işte o transferleri Galatasaray çok evvelden yaptı. Taraftarına o gururu yaşattı ve işte görüyorsunuz o Sneijder'ler, o Podolski'ler Galatasaray'da gelip dolu dolu şampiyonluklar yaşadılar. Evet, bugünlerde pek ortalıkta olmasa bile Falcao, Arda, Atletico Madrid'de Avrupa şampiyonluğu yaşadı. Ama göklere çıkarılan o arkadaşların böyle bir başarısı, bu kadar büyük başarıları yok. Yok, geçelim bir tane Dünya Kupası. Alman milli takımında o dönemde ben de oynasam ben de o kupayı kaldırırdım. Her neyse. Burada tabloya bakın arkadaşlar. Hep ben derim ya, tabelaya bakalım göbek atalım diye. Tabloya bakalım göbek atalım. Orada her şey var. Her şey var. Ha, bunları söylemek zorundayım. Çünkü bu dangalaklar böyle laf ediyorsa bunlara haddini bildireceksiniz. Çünkü Galatasaray'da onlara artık haddini bildirecek ne bir yönetim, ne bir başkan, ne o ne hiç kimse yok. Abi bunlar rekabet işi. Bunlar rekabet işi. Bildireceksin abi. Bakın şu tabloya. Bakın. İki tane dünya starı arkadaşlar karlar üstünde yatıyor. İki tane dünya starı. Büyük bir sevinç yaşıyor. Bu hangi maçın sevinci arkadaşlar? O Galatasaray bu iki dünya starının, hatırlayın pozisyonu. Juventus'u Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nden saf dışı ederken ne yapıyor? Bir pozisyon, havadan gelen bir topu kafayla Sneijder'in önüne indiren kim arkadaşlar? Sneijder'in önüne indiren Drogba ve golü atan kim? Sneijder. Ve bu iki dünya starı işte böylesine büyük bir gol sevincini yaşıyorlar. Nerede yaşıyorlar abi? Ali Sami Yen stadında. Ali Sami Yen stadında karlar üzerinde yaşıyorlar. Şimdi bütün bunları, bütün bunları özellikle bir kere daha bazı dangalaklara hatırlatmak istedim. Ki hatırlasınlar, bilsinler ve vıcık vıcık yağlama, yıkama yaparken sanki ilk defa böyle bir şey oluyormuş Türkiye'de. Türk futbolu böyle bir defa, ilk defa böyle bir gelişmeyi yaşıyormuş, böyle bir ilki yaşıyormuş gibi intiba uyandırmaya çalışıyorlar. Böyle bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Olabilir ama ben yemem, ben gösteririm. Ben Galatasaray taraftarlarıyla bunu paylaşırım, gösteririm. Daha başka bir şey var arkadaşlar, göstereceğim. Evet, şimdi müzik müziği dinleyecek sesi, müziğin sesi kulağınıza gelmiştir ama evet arkadaşlar dinleyelim, görelim, bakalım.
Sen Gözümün nuru, adanmış hayatların umudu, şanlı
Yıldızları görüyoruz değil mi arkadaşlar?
Galatasaray.
İmparator, Sneijder, rahmetli Metin Oktay, <laughs> Onyekuru da var.
Zaferinle şanlı.
Evet arkadaşlar, şimdi ha böyle devam ediyor. Şimdi arkadaşlar bütün bu gerçekleri unutup da görmezden gelip de bunlar bilmiyorlar mı böyle olduğunu? Biliyorlar. Dediğim gibi biz kimseyi kıskanmıyoruz. Başarılar da diliyoruz. İstediğinizi getirebilirsiniz, yapabilirsiniz. Getirmekle bitmiyor. Getirmekle bitmiyor. Başarı, başarı gelmesi lazım. Getirdiniz. Van Persie'yi getirdiniz. Kusura bakmasınlar, Galatasaray'da Falcao'yu getirdi. Netice yok. Alabildi mi neticesini? Alamadı. İşte Van Persie'lerde, Anelka'larda palavra sıkıyorlar. Van Persie geldi, Anelka, Anelka'nın kulübede oturduğu maçta Denizli'de şampiyonluğu kaybettiler. Abidik gubidik, estekle köstek, yağlama yıkama yaptılar. Niye oynatmadınız? Yıldızınız orada. Ama Galatasaray'ın yıldızları ne yapıyor abi? Karlar üstünde Juventus'u elemenin mutluluğunu yaşıyor. Sen yıllardır ağlıyorsun. Selçuk Dereli yüzünden şampiyonluğu kaybetti. Ne şans Selçuk Dereli yüzünden? Kulübede oturuyordu senin oyuncun. Yani bunun gibi, bunun gibi daha bir takım söylenecek çok şeyler var. Saatlerce konuşulacak şeyler var. Evet, birileri çıkmış, vermiş parayı, basmış parayı. Adam bir anda Fenerbahçeli vermiş. Yok çocukluğumun aşkıydı, oydu, buydu. Ben oralara gelmem. Daha önce de size hatırlattım. Çocukluğumun aşkı diyen arkadaşlar diyor ki ben diyor çocukken diyor takım makım tutmuyordum diyor. Arkadaşlar kimin neyi tuttuğu ya da kimi tuttuğu, hangi takımı tuttuğu beni ilgilendirmiyor. Kim neyi tutarsa tutsun. Kim canı neyi istiyorsa onu tutsun. Ama şunu da izleyelim.
Peki hani hep sorudur, küçükken hangi takımı tutuyordun? Türkiye'den bir takımı mesela destekliyor muydun?
Tabii bir maçlara bakıyorum mesela derbilere, Galatasaray, Fenerbahçe gibi. Ama takım tuttuğum gibi bir şey yok. Hep tabii heyecanlı oluyor maçlar. Ama tuttuğum takım yok.
Peki
Şimdi arkadaşlar ben size soruyorum. Bir insan En güzel duygularını profesyonel olduktan sonra bu yaşlarda mı söyler saf temiz olarak, yoksa az önce gösterdiğim yaşta mı söyler? Ne diyor soruyorlar. Takım tutuyor musun? Yok diyor, benim takım makım tuttuğum yok diyor ve söze de Galatasaray'la başlıyor. Her neyse o da beni ilgilendirmiyor. Dediğim gibi kim neyi tutarsa tutsun. Beni ilgilendirmiyor abi. Ama bu kadar algıyı, bu kadar yağlamayı, yıkamayı yaparken bir tarafı yok saymanın, he, ilkleri enleri gerçekleştirmiş olan bir takımın, bir camianın bütün değerlerini unuturcasına yok saymak da neyin nesi oluyor? Bunu anlamıyorum. Hadi bunu anladım. Hadi koyduk diyelim bir kenara. Ama demez mi adam Galatasaray'da günün birinde diyor bu çapta bir transfer yapar diyor. Lan sen aptal mısın? Salak mısın? Seni oraya oturtmuşlar. Geri zekalı. Hiç mi araştırmadın? Abi kimler gelmedi ya? Kimler gelmedi? Taffarellerden, Hacilerden, Popescu'lardan gelin bu tarafa. Jardellere. Daha gelin Drogba'lara, Sneijder'lere, Falcao'lara. Ya Falcao tamam, Falcao bugün sakat yok ama Falcao sizin öyle bir çırpıda üstünü çizeceğiniz bir futbolcu değil arkadaşlar. Değil. Tamam sakat olabilir. Efendim bize de şunlar geldi. E geldi de ne halt yediniz? Hiçbir şey yok ortada. Evet biz bunu aldık. Tamam birileri bastırmış parayı almış. O yaşta ben diyor hiçbir takımı tutmuyordum diyor. Şimdi diyor ki çocukluk aşkımdı da oydu da buydu da Allah Allah. Yazmışlar senaryoyu yazmışlar. Yapmayın ya yapmayın. Tamam hiç. Arkadaşlar şunu söylüyorum. Yani toparlayacağım, uzatmayacağım daha da. Ben bugüne kadar çok yağlama, yıkama, yalama gördüm kardeşim. Ama ben bugüne kadar böyle vıcık vıcık Kırkpınar pehlivanlarının üstündeki yağları bile he, yok sayacak derecede vıcık vıcık bir yağlamayı, yıkamayı, yalamayı ilk defa görüyorum. Ya yapmayın ya, bu ne ya? Bu ne ya? Ha tamam şunu diyebilirsiniz. Ama aldırma ya. E işte ilk defa olduğu için görmemişler. E görmedikleri için de işte böyle sarılıyorlar. Sarılıyorlar. Tamam ne yapacaklar? Yağlayacaklar, yıkayacaklar diyeceksiniz bana. Eyvallah. Yağlas, yalasınlar, yıkasınlar, vıcık vıcık. Ne olursa olsun beni ilgilendirmez. Beni ilgilendirmez. Ha bir kere daha söylüyorum. Mesut'un dününü, bugününü, onunu, şununu, bununu oynadığı takımları, bir takım insani değerlerini saklı tutuyorum, bir kenara koyuyorum. Mesut'un da zaten e, bir profesyonel olarak yaptığı her şeyi normal karşılıyorum. Ama bu kadar yağlamayı, yıkamayı yapanlara da ya bir izleyin kendinizi ya. Yaptığınız şu konuşmaları, he, sözleriniz, davranışlarınız, tavırlarınız. Bu ne ya? Bu ne ya? Görmemişsin hani derler ya, görmemişsin bir oğlu olmuş, çekmiş çükünü koparmış hesap. Ulan yeter yeter.
Yeter. Bu kadar yağlama yıkama ol- olabilir mi ya? Vıcık vıcık ya. Vıcık vıcık. Hadi şeyle kapatalım. Sohbete geri döndüm işte, gösterdim size Dünya Kupası'nı kaldıranların Galatasaray'da oynadığını, kimlerin geldiğini, neler olduğunu, Galatasaray'ın Avrupa'nın en büyük üç kupasından ikisini müzesinde bulundurduğunu, büyük bu tür değerleri hep yaşadığını, taraftarının bu tür başarılara, bu tür yıldızlara alışık olduğunu biliyoruz. İlklerin, enlerin bir takımı olduğunu, kulübü olduğunu, büyük başarılara, büyük yıldızlara alışık olduğunu biliyoruz. Gelenlerden de hiçbir zaman kıskançlık duymazlar. Çünkü Galatasaray en büyüklerini getirdi, getirdi. Efendim diyorlar ki işte Hacı mı Alex mi? Mesela bu yeri gelmişken söyle. Ulan Hacı ile Alex'i kıyaslamak mümkün mü ya? Mümkün mü? Ben belki Alex'i Sneijder'le kıyaslarım. Belki Sneijder'le kıyaslarım. Ötesini yapmam. Yapmam. Ha bu dangalaklar kompleks içerisindeler. Algı oluşturacaklar. Yalan dolan. İşte anlayış şu. Ne diyor? Galatasaray'da günün birinde diyor bu çapta bir transfer yapar diyor. Ha böyle bir dangalaklar çıkarsa bunlar o şeyi kıyaslamayı yapar. Ama gerçekten bu işten anlayanlar, bilenler, adam gibi adamlar böyle kıyaslamayı yapmazlar arkadaşlar. Neyse noktayı koyalım. Sohbetimin konusunu anladınız. Adam bizi durup dururken tahrik etti. Ben de gelip bu sohbeti yaptım. Sizlerle paylaştım. Arkadaşlar biliyorum ki Galatasaraylılar kıskanmaz. Tam tersi. Yapmış mı? Yapmışsa yapmış. Hadi yürü kardeşim işine bak derler değil mi? Ha ben şahsen Galatasaray yönetiminden onlar da biraz şu kadar şey olsaydı, şu imzaların yapıldığı, şu yalama yıkamaların <laughs> vıcık vıcık yağların, yalamaların yapıldığı dönemde havalarına bir tane transferi indirirdim kardeşim. İndirirdim. İndirirdim, onları mosmor ederdim. Neyse, diyecek de çok fazla bir şey yok. Bu konuda da sohbetlerimiz mutlaka olacaktır. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum kardeşler. Hiç aldırmayın. Keyfinize bakın. Galatasaray şampiyon olur, olamaz, transfer yapar, yapamaz. Bu sene hakemler bu aşamadan sonra bu kadar yalamanın, yıkamanın, vıcık vıcık yağcılığın ön plana çıktığı bir dönemde artık tahmin ediyorum neler olacak, neler olacak. Aslında yok ya, hani tahmin edemiyorum diyecektim ama ediyorum ya, ediyorum. Bundan sonraki maçlarda hakemleri, hakemleri, siz o Arda kardeşleri, Ali Palabıyıkları, Mete Kalkavanları, Cüneytleri, onları bu. Ya ta, bırakın arkadaşlar, bırakın. Bundan sonra var ya, Türk futbolunda şenlik var, şenlik. Limit tam, tanımayan, hak, hukuk takmayan, onu bunu dinlemeyen. Hala Oğulcan'la uğraşıyorlar. Gözümüz Oğulcan'ın üstünde. Ya ne Galatasaray korkusu var. Adamlarda... Adamlarda öyle bir Galatasaray korkusu, öyle bir Fatih Terim korkusu var ki dübür yanıyor abi.
Adamlar da dübür yani hala saldırıyorlar. Hala saldır. Lan Oğulcan ceza alsa ne olur, almasa ne olur? Abi ortada bir haksızlık var. Eğer bir yanlışlık varsa tamam alsın. Almasın demiyorum. Eğer bir aa, mukavelesi bitmiş adamın tek taraflı mı? Ya sen kardeşim koskoca kulübün başkanısın. Çatır çatır adam gibi söylesene. Söylemez. Söylemez abi, söyleyemez. Çünkü içinde kin var, nefret var, öfke var. Ya şeyi sarmışlar dillere, Taylan'ı. Yok efendim Taylan bilmem ne senet vermiş de şu olmuş da bu olmuş. Ulan ayartma mayartma bu tür işler falan. Eğer bunlar konuşulacaksa ya kardeşim ne diyeyim ben daha ya? Ne diyeyim ah be bu Galatasaray yönetimi başkanı var ya. Sizin yatacak yeriniz yok, yatacak yeriniz. He, yatacak yeriniz yok. Oturun orada oturun. Hele profesyonelleriniz, hele o iletişimdeki profesyonelleriniz. Gidin yemek tarifi yapın siz. Kardeşler, <laughs> arkadaşlar, ne demek istediğimi siz anladınız. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Birilerine bol, bundan sonra da böyle bol, vıcık vıcık yağlama, yıkama, <laughs> yalama dolu günler diliyoruz. Galatasaraylılar gerçekten ilkleri ve enleri yaşamış, yıldızları doya doya bağrına basmış camianın taraftarı olarak keyfinize bakın. Hiç aldırmayın. Yarınlarda neler olacak hep birlikte gün gün sohbetleri yapacağız. Ha, sohbet deyince de bu sohbeti yayalım, paylaşalım. Artık şu abone işini de biraz daha yukarılara doğru çekelim ya. Bu abone olma parayla marayla değil ya. Güç güç. Aa, şu abonemiz bir yüz, iki yüzler, beş yüz binler olsa daha çok geniş kitlelere bir ulaşsak var ya, tepelerine tepelerine çakacağız ama ulaşamıyoruz. Ne yapalım abi? Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın kardeşlerim.